He? Fazla. Ne fazla?
Kaç kulaçtan çıkıyor bu?
Bu derinden çıkar. on iki, on iki mile doğru.
Kaç kilo geldi?
kırk kilo.
Bir kilometre gittiği zaman derinlik
Büyük balık çek. Bir vururken. Al, gel. Gel. Bu balık yaklaşık on iki mil açıkta e, balıkçı teknelerimiz tarafından sabaha doğru avlanıldı. Halili dediğimiz e, sarı ağız, balıkçılar arasında sarı ağız olarak da adlandırılır. Halili balığıdır. E, bunun büyük boyu, yani her zaman böyle bir balığa denk gelmemizin imkanı yok. İlk defa böyle bu sezonda böyle bir balığa denk geldik. Yaklaşık e, kırk beş kilogram ağırlığında, bir buçuk metre boyunda bir balık. Normalde e, bu şartlarda böyle her zaman büyümüyor. Ya bunun e, biraz daha büyükleri çıkıyor. iki metreden fazla da zaten büyüyemiyor bu balık. Halili sarı ağız dediğimiz balık. Vatandaşlarımızın dikkatini çekti. İlk defa böyle bir balık gördüler. Kimi kameraya aldı, fotoğrafını çektiler. Beraber fotoğraf çekenler çok oldu. Biz de halkımız görsün diye burada sergiliyoruz. Sonra onu parça parça satıp e, burada tezgahlarda e, satacağız. Normalde biz bu tür büyük balıkları lokantalara veriyoruz. Ama şu an pandemiden dolayı lokanta sektöründe masa oturum düzeni olmadığı için bunu tezgahlarda satma yönelimine başladık. Bunu da halkımıza kilo kilo satacağız. <laughs>